Yani benim Aarohi olmadığımı zaten biliyordun, öyle mi? Senin karın Tara olduğumu.
Seni gözüm kapalı bile tanırım. Ne zaman bana yaklaşsan, kalp atışlarım hızlanır. Seni sadece yüzünden değil, ayak seslerinden, kokundan, tek dokunuşundan dahi tanırım. Sen olduğunu anlamam için hiçbir şeye gerek yok. Çünkü biz ikimiz aynıyız ve kendini tanıman için aynaya ihtiyacın olmaz. Biz birbirimiz için yaratılmışız.
Gerçekten de çok etkilendim doğrusu. Aşk insanı şair eder derler.
Öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.